Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, Yargı dizisi Kanal D ekranlarının en çok sevilen, en çok izlenen dizisi olan Yargı dizisi dün akşam yine birinci sırada geldi. Dizinin e, reytingleri de çok iyi gitmesi herkesin merakına sebep oldu. Yargı dizisi e, bildiğimiz gibi Kanal D ekranlarında yayınlanıyor ve Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz başrol oyunculuğu yapıyor dizide. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.